Hasan beni de çekme.
Evet kardeşim, hoş geldin. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, şükürler olsun. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Teşekkürler, biz de iyiyiz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Merhaba Hasan abi. Çorba açık mı? Çorba var mı? Açık mı? Çorba var mı?
Şey var ya, naleti, neydi onun adı?
Sağ olasın. Çek Hasan'cığım, çek.
Nerede yok? Ben malları sattım. Adam hasta oldu, hiç kalmadı. Selam hepsine.
Aleykümselam. Hayırlı pazarlar.
Hep selam.
Aleykümselam.
Şehrena. Ya sen gelmeyeceksin, bilemedim.
Kadir hemen bu
Şurada aradım ikisini de. Sevil açmadı.
Mecit aradı.
Ben bir geceden geçtim oraya.
Günaydın abi.
Merhabalar beyler, merhaba.
Günaydın, günaydın. Nasılsın Hasan abi, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz yani.
Çok şükür abi.
Hadi bakalım.
Seyrek yerlerde geziyoruz işte.
İyi, hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı pazarlar, Allah'a emanet olun.
Hüseyin'im, düşüncelerini alayım Hüseyin'im.
Abi pazardayız işte. Yerel ürünlerden fasulye getirdik.
Evet.
Halk hizmete devam abi. Bir taraftan yol yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Bir taraftan böyle hizmet sunuyoruz abi.
İyi. Hadi kolay gelsin Hüseyin.
Eyvallah abi.
Evet, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, sana da günaydın, hayırlı işler.
Eyvallah. Evet.
Çocuklarıma selam söylüyorum.
Ay, söyle söyle, hadi bakayım. İsimlerini söyle.
Nazmişim, Mehtap'ım, hepsine, hepsine Murat'ım, Elif'im, Vasfiyem, Turgut'um, damadım.
He.
Ondan sonra Ersin, hepsine, hepsine.
Hadi bakalım.
Yeter ya, yeter o kadar da söylemeye gerek yok.
Hepsine.
Merhabalar.
Tezgahımızı da çek.
Ne getirdin?
Bak incir, incir ye. Her şey var Allah'a şükür.
Oo, fasulye kaç para bugün? Fasulye kaç para?
50.
Çok güzel, iyi.
Bu 50'lik değil, 25'lik.
25'lik mi?
Öyle çekiyorsun ya. Çekmeden tamam yeter. Her hafta konuşamam.
Dedim geleceksin ya.
Ya bak işte
Evet Hasan Bey, bu nerenin üzümü böyle?
Bu pamuk üzüm Hasan abi.
sana yaptı, ben değil.
Bak geçen hafta çekmemişsin bana.
Evet.
Uzaktan çekmişsin.
Yok ben çok alacağım, bu bana yetmez.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Hanönlü üzüm yesin diye Pamukova'dan üzüm getirdim.
Hay maşallah, hay maşallah. Çok güzel, çok
Bak
Bana da
güzel.
üzümlere Hasan abi şöyle.
Oo.
Allah vallahi.
Var mı böyle? Hanön'e geldim böyle bir üzüm.
Hay maşallah.
Bunu da yetiştirene aferin.
Tamam.
<laughs> Bizimkiler niye böyle olmuyor?
Hadi bakalım, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
3 kilo da bana vereceksin.
Yemek serbest dayı, bir salkıma kadar, bir salkımı geçirmek şartıyla. Bu, sen ne kadar dedi? Ver benim, buyur.
Ben 3 kilo istiyorum karışık.
100 tamam. 140 lira vereceğim.
Çek Hasan abi.
Hadi bakalım. Üzüm güzel oldun kız. Heh. <laughs> Evet.
Buyur dayım. Aynı dayı 30 lira.
Hadi Hasan'ım hadi bekliyorum. Gidiyorum ben.
Hadi.
Hasan abi bekle üzüm çıkartayım hemen yenge bak. Yeniden üzüm çıkartıyorum şimdi bak.
Hadi çıkart.
Hadi ondan ver bize bari.
Bakın üzümlere.
Öyle dökme ya. Yazık.
Bak sen bir şey olmaz o üzüme bak. Bu üzümü ne olacak? Görüyor musun üzümü?
Ay maşallah, ay maşallah.
Hadi 3 kilo.
Kaç para abi? Abi kaç para?
30 lira.
Hasan abi.
Buyur.
Parası yok mu?
Kar üzüm yok yenge.
Sen ne orada?
Dur şuraya 2 kilo verin de bir dakika hemen gidiyor kameraman.
Şunu da al. Baksana şunu al. 3 kilo alacağım ben.
Bir dakika hemen vereceğim. Sen onu ayır. Şuraya 2 kilo vereyim hemen sizi göndereceğim.
Maşallah vallahi
Kara üzümü çabuk
Hadi.
çekmiyor. Bu nasıl dal çekmiş
bitirmiş o.
Kar üzüm erken bitti yenge bugün.
ya.
Canlı yayın yapıyorum, canlı yayın hadi.
Yap yap.
Bunları çekirdeklerinden sileceksin
Bir saniye abi, bir saniye.
Şöyle yap bakayım hadi.
işte.
Bir tek üzüm aldım ha gidiyor.
Hadi ya.
Şöyle getiriver şey. Heh.
Hasan abi bu da benden olsun ha.
Tamam.
Buyur.
O benim hadi.
Hasan abinin parası.
Tamam.
Bir tane poşet ver bana.
Tamam teşekkür ettik.
Evet.
Beni yoksun diyorlar çocuklar. Çekmiyor beni.
Hadi selam söyle o zaman hadi.
Hadi selam söylüyor.
Kime söylüyorsun kime?
Çocuklarımıza.
Hadi çocukların isimlerini söyle.
Ben de yapamam. Seyhan, Sevgi.
Heh. Hadi bakalım hayırlı pazarlar.